Merhabalar, ben psikolog Aynur İlhan. Evimdekipsikolog.com'un kurucusuyum. Evimdeki Psikolog, psikolojik destek almak isteyenlerle psikologları sesli, görüntülü ve mesajlaşma yöntemiyle tamamen anonim bir şekilde ve 7/24 bir araya getiren bir online terapi platformu. Evimdeki Psikolog'dan psikolojik destek alan bireyler daha çok ifşa olma korkusu taşıyan, dışarı çıkamamak, göz göze bakamamak gibi sosyal bir fobiye sahip ya da geleneksel yöntemler için yeterli bütçeye sahip olmayan, bunun dışında iş hayatının yoğunluğundan ötürü mesai saatlerinde psikolojik destek almaya vakit bulamayan tüm bireyler için aslında oldukça uygun. En önemlisi ve dikkat çekeni de çoğunlukla cinsel problemlerle ilgili kendimize bile itiraf edemediğimiz sorunları anonim bir şekilde bir uzmanla paylaşmanın rahatlığını insanlara sağlıyoruz. İstatistiklere bakacak olursak dünya genelinde her 4 kişiden biri mental sağlık problemi yaşıyor ve depresyon pandemiyle birlikte %28 oranında, anksiyete ise %26 oranında arttı. Türkiye ise bu psikolojik problemlerde dünya birincisi oldu. Hal böyleyken hepimizin psikolojik desteğe ihtiyaç duyması çok çok normal. Evimdeki psikoloğun hangi problemi çözdüğüne bakacak olursak dışarı çıkamamak ve göz göze bakamamak gibi bir sosyal fobisi olan, ifşa olma kaygısı yaşayan, bulunduğu bölgede kendine uygun bir uzman bulamayan, geleneksel yöntemler için yeterli bütçeye sahip olamayan ve ana dilde psikolojik destek almak isteyen herkesin aslında psikolojik destek almakla ilgili tüm ihtiyacını karşılayan bir online terapi platformu. Ben bir psikolog olarak buna yaklaşık 4 yıl önce küçük bir web sitesinde psikolojik destek vermeye başladım. Ardından tek başıma ulaştığım danışan sayısının artmasıyla birlikte bunu meslektaşlarımızla birlikte neden yapmıyoruz fikriyle yola çıkarak 2018'de psikologları ve psikolojik destek almak isteyenleri bir araya getiren evimdekipsikolog.com'u kurarak aslında bir online terapi platformunu kurmuş olduk. Evimdekipsikolog.com'u ziyaret eden bir kullanıcı ana sayfada listelenen uzmanları görüyor. Onların tüm uzmanlarımızın takvimlerine, haklarında yapılan yorumlara, özgeçmişlerine bakarak kendilerine uygun bir uzman seçer önce kullanıcı. Ardından hemen seansa başla ya da randevu al butonuna tıklayarak ilerlediğinde rumuz bilgisi, telefon bilgisi ve diğer bilgilerini girerek ödeme ekranına yönlendirilir. Ödeme yaptıktan sonra hemen seansa başla butonuyla ilerlediyse eğer bir dakika içerisinde sesli, görüntülü ya da mesajlaşma yöntemiyle seansına başlar. Randevu al butonuyla ilerlediyse ileri tarihli randevusunu oluşturmuş olur ve randevusundan önce hem uzmana hem danışana hatırlatma mesajları gider. Seanstan hemen önce panellerine girerek görüşmeye başla butonuna tıkladıktan sonra çok hızlı bir şekilde bir araya gelerek 45 dakika boyunca sağlıklı bir görüşme gerçekleştirebilirler. Bir psikolog olarak çıktığım bu yolda online psikolojik desteğin hep daha etkili olduğunu düşündüm.
Keza yapılan araştırmalar da beni destekledi. Artık birçok araştırmada gösteriyor ki online terapi %80 daha etkili ve %98 daha sürdürülebilir. Yereldeki rakiplerimize göre hedef gösterim payımız %87 ve brand aramamız aylık 25 bini aştı. Sektörde neredeyse ilk oluşumuz ve Türkiye'de yatırım alan ilk online platformu oluşumuz. Ayrıca geniş teknoloji ekibimiz en güçlü kaslarımızdan. Türkiye'deki pazar hacmine bakacak olursak TÜİK'in verilerine göre psikolojik destek almaya elverişli sosyoekonomik düzeye sahip kişi sayısı, hayatından memnun olmayan ve hayatı boyunca en az bir defa mental bir sağlık problemi yaşayan ve aynı zamanda hayatı boyunca en az bir defa psikoloğa gitmiş kişi sayısı, nüfus 1 milyon 235 bindir ve biz bu zamana kadar evimdeki psikolog olarak bu nüfusun sadece 1.4'üne ulaşarak 7.3 milyon TL'lik bir işlem hacmine ulaştık. Bu zamana kadar 65 ülkede 170 uzmanımız ve 17 bin aktif danışanımızla birlikte 54 bin online terapi seansı gerçekleşti bünyemizde. Özetlemek gerekirse evimdeki psikolog olarak 2018'de çıktık bu yola ve 2020'de ilk yatırımımızı aldık. Yatırımdan sonra tam 7 kat büyüdük. Son bir yılda da totalde 5 kat büyümüş olduk. 5,5 milyonluk işlem hacmiyle kapatıyoruz yılı. Yatırımdan sonraki hedefimiz hali hazırda test aşamasında olan yeni web sitemizi ve app'imizi yayına alarak aslında Türkiye'deki pazar payımızı büyütmek. Ardından globale çıkmak için ilk adımlarımızı atmak. Daha sonra 2022'nin ilk yarısında artık 2 milyon tekrarlayan aylık gelire ulaşmak. Çok ilerideki hedefimiz ise aslında 2023'te kuracağımız ekiple birlikte bir terapistin empati ve uzmanlığını AI teknolojisiyle birleştirerek 7/24 hayatınıza eşlik eden ve milyonlara ulaşan bir zihinsel sağlık çözümü oluşturmak. Evimdeki psikoloğa Startup Borsa aracılığıyla ulaşabilirsiniz.